Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Umut Kırkan kanalı hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Al Nassr kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci sezon ikinci bölümle sizlerleyiz. Bugün ya geçen bölümde Avrupa yani Asya Şampiyonlar Kupası'nda çeyrek finale kalmıştık ve transfer dönemimiz açılacaktı. Yani 2 gün sonra transfer dönemimiz açılacaktı. Transfer önerisi istemiştim ama kimse bir şey yazmadığı için kendim bir transfer yapacağım. Şöyle bir tane yorum gelmiş ama altyapıya Türk oyuncu alır mısın diye, yani Türk oyuncu çıkartmak için bir altyapı hocası alır mısın diye. Buradan Suudi Arabistan'daki hocamızı hemen Türkiye'ye göndereceğiz. Şöyle 9 aylı Türkiye'ye bir gitsin. Evet, bu isteği yerine getirdik. Daha fazla böyle Al Nassr kariyeri istiyorsanız ya da FIFA içerikleri istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda da istediğiniz bir içerik varsa yazarsanız çok sevinirim. Geçen gün bir tane arkadaşımız yoruma Beşiktaş rebuild gelsin yazmış. Beşiktaş rebuild çekmiştik. Onu da izlemek isterseniz i butonuna bırakırım. Şöyle şimdi transfer döneminin kapanmasına 2 gün kaldı. Daha doğrusu açılmasına 2 gün kaldı ama biz Al Nassr'a sonradan geldiğimiz için 52 milyon bütçemiz var. Ben o bütçeyi kullanmak istiyorum. Yani geçen bölümde Sadio Mane sakatlanmıştı. 7 aylık bir sakatlığı vardı. Bir tane sol kanat ya da stoperlere ya da bir kaleci bakabiliriz. 3 tane Suudi olmak zorunda. Yani Suudi Arabistan'da oyuncu olmak zorunda 3 tane. Bunlar Suudi Arabistan'da oyuncu. Nasıl Türkiye'de Türk kuralı varsa onlarda da Suudi Arabistan'da oyuncu oynamak zorunda 3 tane. Ondan dolayı 3 tane değil bir tane 2 tane böyle güzel transfer yaparsak çok iyi olur. Şimdi bir Suudi Arabistanlı bir kaleci ya da bir sağ bek sol bek arayalım. Daha güzel, daha iyisini. Ondan sonra eğer bulursak ben videoda zaten sizlere gösteririm. Ve evet arkadaşlar, yeni sezondayız. Ben sezonu geçtim. Şöyle exit diyelim. Yeni transferler yaptım. Ospina takımdan ayrıldı. Şöyle zaten yeni transferler şimdi gelecek. Takıma orta sahada belki alabilirim. Fofana yerine bir orta saha alabilirim. Evet, Abdullah da ayrıldı. Ospina da ayrıldı. Ve aldığımız transferler bakalım görünüyorlar mı? Şöyle transfer history diyelim. Yok, görünmüyor. Batshuayi'yi aldım. Santrafor'a. Şöyle Ronaldo sol kanat oynatacağım Ronaldo'yu. Batshuayi burada. Ve sağ bekimize Alganam yerine bu kim? Konan ne alaka? Allah Allah, bizde öyle bir adam var ya. Alganam yerine Abdülhamit'i aldım. Aa, N'Golo diye birisi de var.
Ya o zaman şöyle Alex Telles'i yedek bırakabiliriz. Hatta Alex Telles'i direkt satabiliriz de. Bakayım stoper Alex Telles oynayabiliyor mu? Yani stoperde aslında Alamri yerine iyi oynayabilir ama iyi takıma Konan diye birisi geldi. Abdülhamit'i aldık 4.6 milyona. Batshuayi'yi aldık 7 milyona. İkisinin de sözleşmesi bitiyordu. Şöyle bir bakalım, olmadı. Oyuncuların bazılarını satarız. Kulüpten para gelir. Şöyle bir ofise girelim. 74 milyon transfer bütçemiz var. Güzel bütçe, güzel para. Ben oyuncuları transfer listesine koyayım, sonra gelirim. Ve evet arkadaşlar, transferlerin bazılarını yaptım. Şöyle göstereyim. Otavio'yu sattık 40 milyona. Gareb'i sattık 2.5'a. Mateta diye bir yedek santrafor aldık 9 milyona. Kevin De Bruyne söylentisi vardı biliyorsunuz. Gerçek hayatta da vardı. Onda 30 milyon artı Seko Fofana'ya aldık. Madu'yu sattık. Alamri'yi sattık. Lajami'yi sattık. Alsulaim'i sattık. Alex Telles sattık 16 milyon Al Hilal'e. Alganam'ı sattık. Alganam'ı sattık yine. Bu oyuncuda kazıklandık. Yani ben Sofifa'dan baktım. İyi bir oyuncu gibi gözüküyordu ama maalesef bizi kazıkladılar. Oyuncunun değeri gördüğünüz gibi 200 bin. Biz 3 milyon verdik. Genç oyuncu Paris'ten 78 overall'lık 23 milyona bir oyuncu kattık. 21 yaşında. Pulisic'i aldık. Sol kanadımızı güçlendirdik. Al-Juwair'i de aldık. Geçen sezon Batshuayi'yi almıştım. Geçen sezon Batshuayi transferini zaten göstermiştim size. Kadromuz şu anlık bu şekilde. Burada Barcola var. Batshuayi, Ronaldo, Pulisic, De Bruyne, Al-Juwair, Abdülhamit, Nagalo, Laporte, Konan, Alakidi. Altyapıdan Suudi Arabistanlı kaleci istemiştim. O da geldiği zaman Alakidi'yi değiştiririm. Bir Suudi, iki Suudi Arabistanlı ve üçüncü Suudi Arabistanlı bu şekilde. Yedeklerimizde Brozovic, Talisca var, Mateta var. Bu şekilde güzel bir kadromuz var. İlk maçımız Al Ittihad'a karşı. Öyle de bir fikstürümüz var. Şöyle bu arada bir squad diyelim, akademi diyelim. Kaleci 64 overall. Gayet iyi. Hemen çıkarttık onu A takıma. <clears throat> Şu anki kalecimiz Alakidi'den 3 overall düşük. Ama genç, yani genç oyuncu. Hemen bu muydu aynen. Tamam, Ali'yi aldık yedeklere. Yani ilk 11'e soktuk. Şimdi bir Ali'yi geliştirelim. Potansiyeli varmış. Şöyle 9 haftada şunlar gelişsin. Refleksi çok iyi. Evet, az kalecimizi bulduk. Daha iyisi gelene kadar. Evet, Anderson Talisca takımımızdan ayrılıyor.
31 33 milyona Braga'ya bıraktık Anderson Talisca'yı. Şimdi Al Ittihad maçına geldik. Al Ittihad'ın bir takımına bakalım. 4-2-4 4-2-2-2 oynuyor. Benzema var, Jovic var, N'Golo Kante, Fabinho, Ospina bizden oraya gitti. Luis Felipe var. Bayağı bir tanıdık oyuncu var. Güzel kadroları açıkça söyleyeyim ama defansı çok çok zayıf. Yani defansif anlamda zayıflıkları görünüyor. Sezonumuzun ilk maçı Al Ittihad'a karşı. Bizim de kadromuz bu şekilde. Pulisic var, Barcola var, Ronaldo var, Michy Batshuayi var. Gayet iyiyiz. Bizim de kalecimiz bir tık sıkıntı veriyor, Ali. Ama onun da ilk maçında başarılı olacağına inanıyorum. Ve maça geçelim. Al Nassr Al Ittihad maçıyla beraberiz. Güzel bir galibiyet bekliyoruz ve Michy Batshuayi'nin vuruşuyla maçımız başladı. Şimdi Nagalo. Fabinho araya girdi. Evet, N'Golo Kante. Hegazi. Şimdi Fabinho tekrardan. Jovic. Jovic. Jovic iyi gitti. Jovic, kapatalım onu. Maalesef tam köşeye direkten içeriye soktu. Yani maçta çok pozisyon olmadı. Hatta hiç pozisyon olmadı. İlk pozisyonda golü yedik. Jovic burada iyi yararlandı. Ali'nin de kurtaramayacağı bir yere doğru gitti. İlk gol Nikola Jovic'ten geliyor. 1-0 gerideyiz. Şimdi Pulisic, Cristiano Ronaldo. Ronaldo şık hareket. Cristiano Ronaldo. Luis Felipe, Al Şanketi. Şimdi haydi Konan. Basona Konan. Konan rakibini bırakmadı ama alamadı da. Evet. Şimdi Ali. Bravo Ali. Bravo Ali, bravo Ali. Şimdi Romarinho. Fabinho'dan bir pas Romarinho. Konan araya güzel girdik. Konan'dan şimdi bir pas Michy Batshuayi'ye. Batshuayi'den Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo'nun şutu ve gol. Cristiano Ronaldo ilk golümüzü atıyor ligdeki Cristiano Ronaldo.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
İşte takım arkadaşları böyle geliyor yanına. Ronaldo'yu tebrik ediyor. Batshuayi ilk maçın asistini yapıyor. İşte Ronaldo'nun şutu. Ospina'nın anlık kaleden çıkışmasını iyi değerlendirdik. Ve durumu 1-1 yaptık 38. dakikada Al Ittihad'a karşı. Marinho. Romarinho iyi götürüyor. İçeriye bir orta. Jovic'in şutu Ali. Ali'den harika bir kurtarış. Jovic'in şutunda başarılıyız. Bravo Ali.
Evet, orta geldi ve Ali'nin kurtarışından sonra ilk yarımız bitti. İlk yarıda 1-1'lik eşitliğimiz var Al İttihat'a karşı. İkinci yarıya 1-1'lik eşitlikle devam ediyoruz. Hiçbir değişiklik yapmadık. Şimdi Karim Benzema kullandı. Romarinho. Romarinho. Romarinho orada. Ortası geldi. Bir kafa Jota Ali. Yapma be Ali be. Çok az kalmıştı. İyi dokundu ama Jota'nın kafası maalesef kötü bir gol oldu Ali için. Yani iyi de bir müdahale yapmıştı ama işte içeriye çeldi. Burada Jota'nın kafası, Ali'nin müdahalesi, top içeriye girdi. Ve durum 2-1 oldu maalesef. Benzema, Karim Benzema, Alşenketi, Karim Benzema. Bir pas tekrardan Benzema, 3-1 oldu. Evet, oyuncu değişikliği yapma zamanımız gelmiş. Evet, Brozovic aldık. Mateta'yı aldık. Bu iki değişikliği yaptık şimdiden. Juvair. Juvair'den bir pas Pulisic'e. Pulisic Kadiş'e geçmedi. Kadiş'ten geçmedi. Şimdi Karim Benzema. Karim Benzema. Jota orada. Jota'dan bir pas Jovic'e. Jovic'ten Benzema'ya. Benzema Ali ile karşı karşıya. Benzema 4-1. Karim. Çok büyük boşluk verdik savunmada. Karim Benzema böyle bitirdi.
Goal for the visitors, number 9, Karim Benzema.
Şimdi Mateta. Harika götürdük. Mateta'nın şutu. Durum 4-2 oldu. Hemen topu al Mateta. Evet. Mateta ile de ilk golümüzü attık. Gole seviniyor Mateta. Niyeyse 4-2 oldu maç. Hala bir umut var. Evet, şimdi Benzema geçirdi. Romarinho, Saud, Abdülhamit çok iyi girdik araya. Şimdi Abdülhamit bir pas şimdi Mateta'ya. Mateta'dan Cristiano Ronaldo'nun önüne. Cristiano Ronaldo. Ronaldo Ospina. Ronaldo Ospina çok iyi bir kurtarış. Ospina'dan geliyor. Evet, Kevin De Bruyne'den şimdi Ronaldo'nun kafasına bir orta bekliyoruz. Ronaldo. Ah be Ronaldo be. Benzema. Şimdi Romarinho. Romarinho, Aymeric Laporte. Cristiano Ronaldo'dan şimdi Kevin De Bruyne'ye. Kevin De Bruyne'den tekrardan Ronaldo'ya. Ronaldo Mateta'ya. Mateta karşı karşıya. Mateta'nın şutu ve gol. 4-3 yaptık durumu. Mateta'yla. Mateta iyi çıktı ha. Batshuayi'yi kesebiliriz. Eğer Batshuayi böyle oynamaya devam ederse.
Ve hakem maçı bitirdi. Al İttihat'a karşı 4-1 geri düştük. Sonrasında 4-3 yaptık ama yeterli olmadı. İlk maçımızı kaybettik. Evet, Damak FC'ye karşı maçımız var. Geçen sezonun ilk maçında da Damak FC'ye karşı yapmıştık. Şöyle Enkudu hala duruyor orada. Hatta takımın gözde oyuncularından bir tanesi. En dikkat çeken oyuncularından bir tanesi. Biz de bu maça geçmeden önce geçen maç bizde ön plana çıkan bir isim vardı. O da Mateta'ydı. Mateta'yı bir ilk 11'e koyalım. Evet, bugün Mateta ilk 11'de. Bu arada Brozovic'i sattık. Brozovic de takımdan ayrılmış durumda. Ve maçımıza geçelim. Ve Damak FC'ye karşı Mateta'nın vuruşuyla maçımız başladı. Şimdi Enkudu bir pas. Nagalo orada. Aslan da orada. Haydi Nagalo. Bravo Nagalo. Nagalo devam. Bravo. Evet, out kararı. Aman. Aman Ali. Aman Ali. Ali'den çok hatalı bir pas. Laporte orada bir penaltı. Yani Ali'nin yapmış olduğu bir hatadan dolayı penaltı yaptırıyoruz. Maalesef Ali aslında iyi bir kurtarış yaptı ama evet, Ali'nin ilk penaltısı, Ali penaltıyı maalesef kurtaramıyor. Antolic ters köşeye yatırıyor Ali'yi. Maalesef 1-0 öne geçiyor Damak. Yani saçma sapan hatalar yapıyoruz. Evet, Enkudu tekrardan aldığı topu götürüyor Enkudu. Enkudu, Laporte. Aman, Konan araya çok iyi girdi. Bir şut Konan. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne iki kişinin arasından mükemmel sıyrıldık. De Bruyne ile gidiyoruz. Kevin De Bruyne. De Bruyne baktı şimdi Mateta'nın önüne. Hadi Mateta, alamadık. Şimdi Musab. Musab'dan bir pas Mateta'ya. Mateta'dan Ronaldo düşüncesi. Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayağın dışıyla Mustafa. Şimdi Antolic. Evet, Antolic. Aslan, Enkudu. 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 Çekti topu. Bir şut Aslan. Ve Damak FC durumu 2-0 yapıyor. Çok boş alan. Enkudu getirdi. Bir pas. Ve Aslan bomboş bir şekilde golü attı. Ve hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarıda Damak FC'ye 2-0 mağlup oluyoruz. İkinci yarıya Aslan'ın vuruşuyla Damak FC başladı.
Pulisic orta açmadık bilerek. Pulisic. Adamlar öyle böyle çeviriyorlar vallahi her türlü. Evet, N'Koudou'nun eline çarptı ama hakem devam dedi. Şimdi Barcola baktık içeriye. Barcola'nın ortası. Mateta'nın kafası ve gol. Bravo be. Vallahi var ya, Mateta'yı tuttum ha. Mateta iyi oynuyor. 2-1 yaptık durumu ama yani istediğimiz sonuç bu değil. Damak FC'ye daha fazla atmamız gerekiyor. Bu maçı çevirmemiz gerekiyor. Bomboş bir kafa vurduk. Çok güzel bir gol. Mateta'yla öne geçtik. Pardon. İlk golümüzü attık. Şimdi Laporte, Musab, Ronaldo, Cristiano Ronaldo ile Mateta'nın önüne. Mateta. Mateta'dan bir pas şimdi Barcola'ya. Barcola aşırtmaya attık. Barcola. Barcola 2-2 yaptık durumu. Barcola ne oynadı be? Bir gol bir asist. Bravo be. Mateta'dan da bir gol bir asist. Genç oyuncumuz Barcola atıyor. İşte Mateta'nın bu pası Barcola kaleciyi önde gördü ve sol ayağıyla aşırtmayı bıraktı. Durumu 2-2 yaptık. Damak FC'ye karşı ikinci yarıda biz daha üstün oynuyoruz. Maher, Antolic. Evet, Antolic iyi sıyrıldı. Antolic önünde kimse yok. Antolic aman. Aman aman. Geldi Stancu şimdi topun başında. Maher de yanına geldi. Bir şut. Kalecimiz Ali. Bravo Ali. Stancu. Aziz. Stancu Ali. Kalecimiz Ali. Harika bir kurtarış. Şimdi bir orta, bir kafa daha. Aman. Aman Batshuayi'yi indirdik. Şimdi Sami. Kevin De Bruyne'den Pulisic'in önüne doğru. Hadi. Hadi Pulisic. Orası sende oğlum. Orası sende Pulisic. Kalecisine döndü ya. Evet, kafayı. Antolic. Son dakika gol yemeyelim. Orta geldi bomboş. Evet, Aslan. Ve Damak FC durumu 3-2 yaptı. Maalesef Damak FC durumu 3-2 yaptı. Yani bomboş. Bomboş, kimse yok defansta. Ve hakem maçı bitirdi. 2-2 götürdüğümüz maçı son dakikada verdik. 2 maçtır galibiyet alamıyoruz. Ve Asya Kupası'nda Beijing Guoan'la eşleştik. Beijing Guoan'da bakalım. Hiçbir tanıdığımız oyuncu yok. Biz şöyle takımımıza bakacağız. Takımımızda çok yorgunuz. Ama burada kural olmadığı için Gerçi kural olsa da pek bir şeyimiz değişemiyor maalesef. Çünkü takımımız çok yetersiz. Yani bu takıma bir iki tane daha transfer şart bence. Maça geçelim. Maça başladık. Batshuayi'nin vuruşuyla maçımız başladı. Pulisic. Pulisic ile içeriye çok iyi sokulduk. Pulisic. Bir pas. Çok dışarıya ya. Kevin De Bruyne. Oradan uzaktan bir şut. Evet, Kang Sang-woo. Bir şut. Maalesef. Yani kariyer golünü attı adam ya. Gerçekten kariyer golünü attı. 90'a taktı frikikten. Kang Wang-soo. Ali'nin yapabilecek hiçbir şey yok. Adam daha ne kadar uzasın. 1-0 geriye düştük. Bir şut daha. Şimdi Ali. Nagalo. Laporte. Çıkamıyoruz. Yani iyi şekilde çıkamıyoruz. Hiçbir şekilde. Ronaldo'dan şimdi Pulisic'e. Pulisic haydi. Batshuayi devam etsene be. Pulisic haydi Ronaldo'ya. Ronaldo! Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Bu be. Bu kadar işte ya. Allah Allah. Pulisic burada, Batshuayi içeriye koşu yapmadı. Ortamızı açtık. Ve Ronaldo'yla mükemmel bir gol attık. Cristiano Ronaldo. Dakika 20'de durumu eşitliyoruz. Şimdi Zangyun bir şut Ali. Hiç Ronaldo istedi. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'den Pulisic'in önüne. Pulisic çektik. Ronaldo'ya verdik. Cristiano Ronaldo sert şut. Kaleciyi kurtardı. Şimdi Barcola. Barcola çektik. Penaltı yok mu? Evet, penaltı. Evet, penaltı Barcola'nın ortasında. Bir el tespit etti hakem. Ve penaltımızı kazandık. Beijing Guoan'daki işte bu oyuncu gördüğünüz gibi %100 el. Ve topun başında Cristiano Ronaldo var. Cristiano Ronaldo'nun şutu ve gol. Penaltıdan attık Cristiano Ronaldo'yla. İşte Cristiano Ronaldo gitti. Barcola ile beraber suyu çekiyor. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Güzel güzel 2-1 öne geçtik. Yani buradan elenmeyelim. Çünkü buradan elenirsek kötü olur. En azından bir kupa kaldıralım. Girdik. Bir şut. Allah'tan ki bunlar bacaksız ayaksız. Her topu dışarı atıyorlar ve hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarıda 2-1'lik üstünlüğümüz var. Çok iyi oynadığımızı söyleyemem ama Pulisic'in tarafını çok iyi kullanıyoruz. İkinci yarıya da değişiklik yapmadan başladık. Hop. Musab'dan Pulisic'e. Pulisic. Pulisic. Ondan De Bruyne'ye. De Bruyne. Şimdi Ronaldo. Bir pas Michy Batshuayi. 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 Michy Batshuayi. Atunga 3-1 yaptık. 3-1 yaptık Beijing Guoan'a karşı.
İşte Batshuayi'nin şutu ve durum 3-1 oldu. Şimdi ondan Pulisic'e, Pulisic'ten De Bruyne'ye. Kevin De Bruyne'den Batshuayi'ye. Batshuayi ters açtık Abdülhamit. Haydi Abdülhamit çık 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 çık. Ronaldo içeride boş. Ama abi niye? Pulisic'ten De Bruyne'ye. Batshuayi'ye gitti o top. Şimdi Michy Batshuayi. Ondan Pulisic'e. Pulisic yine penaltı. Evet, yine penaltı. Maçtaki ikinci penaltımızı kullanıyoruz. Ngadeu'nun eline çarptı top. %100 bir şekilde. Ve topun başında tekrardan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo bu sefer kaleci kurtarıyor. Şimdi Michy Batshuayi, Kevin De Bruyne. Ronaldo, çok topun dibine girdik ya. Evet, Abdülhamit. Şimdi Michy Batshuayi. Ronaldo. Ronaldo. Şimdi De Bruyne. Michy Batshuayi kalecinin üstüne. Kaleciyi kurtardı ama bir tık da üstüne gitti. Şimdi Pulisic. Pulisic, orada bir el var. Evet, free kick bizim. Şimdi Ronaldo topun başında. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo ile bir şut. Seken top Michy Batshuayi. Batshuayi yine bir penaltı. Ngadeu ikinci penaltısını yaptırıyor. Takımının ikinci, pardon, takımının üçüncü, kendisinin ikinci penaltısını yaptırıyor. Ama bu sefer topun başına Ronaldo değil de Batshuayi geçiyor. Çünkü Ronaldo topu Batshuayi'ye veriyor. Michy Batshuayi de ters köşeye güzel bir şekilde gol atıyor ve maçı 4-1'e getiriyoruz. Michy Batshuayi'nin golüyle. Evet, güzel bir skor. Baskılı oynadık. İyi oynadık ve 4-1 galip durumdayız. Beijing Guoan'a karşı Asya Kupası'nda. Beijing Guoan'a karşı 4-1'lik galibiyetimiz var. Çok da iyi oynadık. Çok mükemmel oynadık. 4-1 galip olduk. Evet, Al Hilal'den bu oyuncuyu alabilmek için bir tane orta saha oyuncusu almam gerekiyor benim. O da Ruben Neves bence iyi olur. Ruben Neves'e bir teklif yapalım. Stoper de teklif edeceğim ki diğer oyuncunun önemli olması gitsin. Şöyle center back diyelim. Center back diyelim. Şimdi Nagalo daha 21 yaşında, 6 milyon değeri var ama Nagalo'yu verip üzerine 40 milyon vereceğiz.
Ha, 56 istedi. 44'e anlaşırız. Evet, 50 milyon kabul ediyoruz. Evet, hem rakibimizin güçlü oyuncusunu aldık hem de bakalım diğer oyuncunun önünü açabildik mi? Çünkü 73 overall'lık bence iyi bir oyuncu verdik. Nagalo gibi önemli bir oyuncuyu verdik. Ruben Dias'ı, Ruben Neves pardon, stoperimizi defansif orta sahamıza aldık. Gayet iyi bir oyuncu. Ve bizim orta sahadaki bütün her şeyimizi bence halleder. Bu oyuncunun da evet önü açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi Al Hilal'den de Suudi Arabistan kuralı için bu oyuncuyu alıyoruz. Ve Ali Abdülhamit bu oyuncuyla Suudi Arabistan kuralını tamamlamış olacağız. Ve Tombakti'yi takımımıza katmayı başardık. 3 tane Suudi Arabistan kuralı için çok önemli bir oyuncu Tombakti. Evet, Al-Juwair ile orta sahada sıkıntı yaşıyorduk. Ondan dolayı şuraya Ruben Neves aldık. Çünkü Ruben Neves bizim için de önemli bir isim. Aynı şekilde stoperde de bir sıkıntı yaşıyorduk. Onun yerine de hemen şuraya şöyle Tombakti'yi aldık. Şu anlık kadromuz bu şekilde. 75'in altında bir tek Ali var işte. Ali de zaten gelişecektir. O daha 17 yaşında. Onun dışında 75'in altında oyuncumuz yok ilk 11'de. Yedeklere biraz takviye yapabiliriz. Onu da bir sonraki bölümde yaparım. Çünkü bu videoyu yetiştirmem gerekiyor. Ondan dolayı bu videoda da bir 3 maç olsun. Transfer de böyle hafiften yaptık. Bu bölümde ne yaptık? Batshuayi'yi aldık. Pulisic'i aldık. De Bruyne'yi aldık. Neves aldık. Barcola'yı aldık. Abdülhamit Tombakti ve Mateta, Al-Juwair falan da aldık. Bayağı bir transfer yaptık aslında baktığınız zaman. Sadio Mane geri dönerse Sadio Mane böyle Barcola yerine falan böyle oynayabilecek bir isim. Ona da bakarız artık. İlk 3 maçta ikisine mağlup olduk. Birini galibiyetle bitirdik. Diğer bölümde artık bakacağız. Eğer transfer öneriniz varsa yorumlara yazın. Ona göre de bir transfer yaparız. Araya bir tane sıkıştırırız. Bu bölüm bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok ama çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.